Ben bunu mesela iyi incelendiğinde Adem Aleyhisselam'a öğretilen isimler, biz ona isimleri öğrettik derken bununla bir alakası var mı? Mesela bunu da incelemek lazım. Hakeza işte paye, yani İslam toplumunun bu olgu payeler toplumu değil. Bu bir paye toplumu değildir. Yani sen birine alim dedin, işte prof dedin filan dedin, onun sözü artık ciddiye alınasıdır. Hayır, değildir. Hani biz mesela böyle tavır gösterince garipsiyorlar. Yani insan mesela çok büyük anlam atfediyorlar şahsa. Ben de bunda bir şey yok, boş konuşuyor yani bu adam. Anladın mı? Veya adam mesela kimse tanımıyor, kimse ciddiye almıyor ama bakıyorsun adam dolu konuşuyor. İslam bunu bana veren İslam mesela. Yani sen mesela diyor ki adam bizim videoların altına 40 yıldır şunu yapıyor. Ya diyorum kardeşim bir şey konuşmuyor. Boş boş konuşuyor yani. Söylediklerini bir mesela incelediğim zaman ben bir tutarlı bir şey görmek istiyorum. Yok yani laf ve insanlar ona bir paye vermişler. O paye üzerinden konuşuyor. Olgular aslında böyle. Anladınız mı? Mesela biz bir hadis incelemesi videosu yaptık. Bunu şeyde Ahzab suresinin başında da anlatmıştım. Ya 210 senet incelemişiz. Bir ay 40 güne yakın çalışmışım ben o hadisin şeyine çalışmasına. Adam diyor ki akademik değil. İşte diyor, aynen bu şu üslup yani yiyorsa akademik makale yaz filan. Lan oğlum akademik makale dediğin yani ne ilim anca öyle olunca mı ilim oluyor? Zaten o videonun metnini çevirsen, metne döksen, senetleri göstersen falan akademik makale sana. Ama adam onu videoda görünce artık o onun için ilim değil. Çünkü ilim onun için bir isimlendirmeden ibaret. Altına konulan kaynakça dipnottan ibaret. Yani adam kitap yazıyor mesela, Mekke vardır. Bir, işte tarihi Bağdat filan, aşağı bir 89'tan kaynak yazmış filan. Yani saçma sapan bir cümleyi ispatlamak için. Arkada kaynakça kitabın yarısından uzun. Ya güzel kardeşim tamam da şimdi şu sen diyelim ki her sözünü bir kaynağa nispet ettin. Ama bu senin doğru düşündüğün anlamına gelmez ki. Yani hatalı çıkarım yapmış olabilirsin, muhalifine cevap vermiyor olabilirsin, muhalifinin argümanını düşükten alıyor olabilirsin. Yani kitaplar mesela böyle değerlendiriliyor bugün. Anladınız mı? Arkada kaynakça kaç sayfa, altta dipnot kaç sayfa. Ama böyle değil. Karşıdaki argümanı ne kadar ciddiye aldın, ne kadar tenkit ettin, kendi eserin üzerine ne kadar düşündün. Hep isimlendirme toplumları bunlar. Anladınız mı? Hep payeler üzerinden yürüyor işler. Ve İslam bunu yıkıyor. Bu ayetler üzerinden yıkıyor bunu. Ve nihayetinde söylemek istediğimiz şey şu. Tabii bu benim götürdüğüm çok uç noktalar ama işin esasında o toplumda bunun yıkılması çok önemli bir olgu. Ve Nebi Aleyhisselam bunu sağlamak için